Ve gerçekten çok boş, izlenmek için kendini rezil ediyorsun. Saçma sapan videolar çektiğini düşünüyorum. Yani bu işi acilen bırakmalısın. Omegle bak bir kere sen kimsin? İnsanlar seni Omegle'ye girdiğinde tanısın. iki nokta dört bin izlenmiş son videon.
Bot muyum?
Ben senin bu kadar izlenebileceğini düşünmüyorum. Zaten izleyen varsa da yüz tane çoluk çocuk var. Kendini bir siteden bot atıyorsun.
Merhaba arkadaşlar, Salih Beyz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün haterımla yüzleşeceğim. Onunla beraber soru cevap yapacağız. Bakalım neler yaşanacak. Hoş geldin videoma öncelikle.
Hoş bulduk.
Öncelikle adın, yani adınla mı hitap edeyim yoksa normal haterım mı diyeyim? Ne dememi istersin?
Adımı vermezsen sevinirim. Yani insanların etkilerine maruz kalmak istemem.
Bence de yani adını söylemeyelim. Haterım diyelim veya sen diye konuşayım. Evet, sana birkaç soru getireceğim. Öncelikle videoda olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Sana ilk sorum, zaten en merak edilen soru. Benden neden nefret ediyorsun?
Öncelikle sana karşı kişisel olarak bir nefretim yok fakat videolarını çok çocukça buluyorum. Ve gerçekten çok boş, izlenmek için kendini rezil ediyorsun. Saçma sapan videolar çektiğini düşünüyorum. Yani bu işi acilen bırakmalısın.
Peki neden yani saçma sapan videolar derken hangi videolarımdan bahsediyorsun? Direkt bir video.
Mesela çok fazla videonu izlemedim ama ölürsem video biter videosunun çok azını izledim. Saçma sapan bir video. YouTuber'lardan borç para istedim. E, çocukça videolar çekiyorsun. Saçma sapan. Kendini zeki zannediyorsun.
Anladım. Ya buna saygı duyarım. Peki sevmediğim içeriklerini söyledin hani iki üç tane de. Peki neden çocuksu gibi geliyor sana?
Çocuksu gibi gelmesinin sebebi kullandığın videoların resimleri olabilir. Başladığın zaman konuştuğun cümleler.
Hı,
Yani ne bileyim mesela Enes Batur Ayaz tepki videosu çekmişsin.
anladım.
Sen kimsin de Enes Batur'a tepki veriyorsun. Durduk yere izlenmek için kendini rezil ediyorsun.
Yani sonuç olarak YouTube'da iş yapıyoruz. YouTube'da izlenmek için bir şey yapıyoruz zaten. İzlenmeyeceksek ne yapalım bu işi? Bir de böyle düşün yani. Bu şeye benziyor. Bir esnafa meyve satmak için manavlık yapıyorsun demek gibi bir şey.
Zaten izlenmiyorsun ki insanlar da izlemiyor seni, merak etme.
Yani evet. İnanılmaz çok fazla izlenmiyorum zaten ama neden nefret ettiğini bilmiyorum yani. Bence çocuksu değil videolarım. Peki çok önemli bir soru.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Dinliyorum.
Tamam yani görüşüne saygı duyarım. Nefret ettiğim bir YouTuber'ı izlememek varken neden nefretini dile getiriyorsun veya kin kusuyorsun? Yani dislike basıp izlemeden geçebilirsin.
İyileri eleştirmek yerine kötüleri ortadan kaldırmayı tercih ederim. Yani YouTube sizin yüzünüzden kirleniyor ve kötü bir ortama dönüşüyor.
Ha.
Çocuklar sizin gibi insanları izleyerek. Zaten eminim ki seni sadece çocuklar izliyordur, veletler izliyordur.
Peki neden videolarımın çocuksu olduğunu düşünüyorsun? Yani bu düşünceye seni iten neydi?
Zaten videolarına oyun şeyleri koymandan belli.
Ne yaptım da böyle
Son birkaç tane videonu izledim bu videoya gelmeden önce. Çocuk çocuk oyunlar şeylerini koyuyorsun. Mesela son Auton hakkında ön yargılar videosuna renkli renkli çocuk paylançoları koymuşsun. Çocuklar izlesin diye. Eminim ki sadece çocuklar izlemiştir.
Yani onu koymamın nedeni podcast yaparken insanlar sıkılmasın, bir yandan gözleri bir şeye aşina olsun diye ama Peki bunların çocukların izlediğine nereden yani emin misin? Ben istatistiklerini vermedim sana sonuç olarak.
Yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Anladım peki. Yani böyle olduğunu tahmin ediyorsun.
Evet.
Instagram'dan falan D M falan atıyorsun. Omegle videolarıma kurgu diyorsun. Neden?
Ya Omegle bak bir kere sen kimsin? İnsanlar seni Omegle'ye girdiğinde tanısın. İnsanları buluyorsun, gidiyorsun orada kendini tanıttırıyorsun. Sonradan abi abi böyle der misin? Belki de yalvarıyorsun insanlara. İnsanlar da seni tanıdığını söylüyor. Böyle bir şey yok. Bu kesinlikle yalan. İnsanların,
İnsanların beni gerçekten tanımadığını mı düşünüyorsun yani?
evet insanlar seni niye tanısın? Şurada en fazla bin aboneli bir YouTube kanalım var.
Evet, bunu şöyle söyleyeyim. bin aboneli bir kanalım var ama Omegle videolarım üç bin izlendiği için yani Omegle'dekilerine sadece bin tanesi görmüş olsa iki üç tanesinin videoma denk gelmez çok normal bir şey.
Sen botsun.
Bence çok yanlış düşünüyorsun.
Sen botsun. iki nokta dört bin izlenmiş son videon.
Bot muyum?
Ben senin bu kadar izlenebileceğini düşünmüyorum. Zaten izleyen varsa da yüz tane çoluk çocuk var. Kendini bir siteden bot atıyorsun. Sonra da insanlara hava atmaya, para kazanmaya çalışıyorsun.
Öyle diyorsun.
Öyle diyorum ve fikrimin arkasındayım.
Bunun tek çıkarım noktası şey mi? Aboneme göre fazla izlenmem mi?
Evet.
Yani bana kalırsa yani çok saçma bu. Yani abonesi fazla olup az izlenince diyorlar ki sen botsun, abone basmışsın diyorlar. Abonem az olunca ama fazla izlenince de bu sefer de izlenme botu basmışsın diyorlar. Yani ben bunu nasıl kanıtlayabilirim? İlla YouTube analitik verilerini mi açıklamam lazım?
Ben bunu sadece buradan çıkarmıyorum. Ben seni uzun süredir tanıyorum ve ilk kanalından itibaren biliyorum. Sen ilk kanalın yaklaşık dört bin aboneye yakındı ve sadece yüz iki yüz izleniyordun. O zamanlar abone botu atmıştın belki de. Emin değilim ama öyle düşünüyorum. Şu anda da tekrardan izlenme botu attığını düşünüyorum ben senin. Bu izlenmeler gerçek olamaz.
Şimdi şöyle diyeyim. O dört bin aboneli kanalımda ben bot atmamıştım. Karşılıklı abone kasmak diye bir şey vardı önceden. Sen bana on hesabınla abone oluyordun. Ben de sana abone oluyordum. Öyle öyle yapmıştım çocukluk zamanımda. Şu an öyle bir şey yok. Şu an kaliteli bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. Yine mesajlara bakıyorum bir dakika. Diyor ki mesajında para gözsün diyor. Bunu nereden çıkardın para göz olduğumu?
Kanalını sattın. Hani birkaç tane şarkı yapmıştın.
Evet.
Onların sadece bir tanesini dinledim ve şarkılarında yok hayalinmiş, yok bu işe gönül koymuşsun vesaire. Konuşmuşsun boş boş. Bir şeyler anlatmaya çalışmışsın. Şarkı güzel olmuş veya olmamış umurumda bile değil. Fakat kanalını para için satan bir insana bu sözler ağır gelir. Ya bir daha da şarkı yapmamanı öğren- öneriyorum.
Ben şarkı yapmıyorum zaten de yani kanalımı satmama neden bu kadar takıldın?
Para göz olduğun için kanalını sattığını düşünüyorum. Yok kamera almışsın bir milyara iki milyara. Yalan söylüyorsun bence. Kamerayı üç yüz liraya alıyorsun. İnsanlara hava attığını düşünüyorum.
Yani buna cevap vermek zorunda değilsin. Sadece bunu söyleyeceğim. Ya şunu söyleyeyim. Önceki kanalımı satmamın nedeni benim kameram kırılmıştı ve bu yüzden kamera almam gerekiyordu. Ayrıca bu şeye benziyor. Sen telefonunu niye sattın? Benim malım. Satmak da bana kalmış. Yani aç gözlü demem biraz değişik geliyor bana.
Sana inanmıyorum.
Bilmiyorum.
Sana inanmıyorum.
Diyelim ki kanalımı sattım. Yani bu benim malım. Sattım. Peki aç gözlüysem neden O sattığım parayla gelip de kamera aldım, ekipman aldım. Gidip bunu çarçur da edebilirdim. Yani bu açgözlülük mü sence de işime yatırım yapmak? Hayalimdeki işe yatırım yapmak.
Bence o kameraya o kadar para vermedin. Çoğunu yedin zaten.
Evet, son soruma geldim. Ondan sonra da bir soru sormayacağım. Yani düşüncene saygı duyarım. Kimsenin beni sevmesine gerek yok. Böyle zorunluluk da yok. Sence videolarımdaki gibi bir insan mıyım da nefret ediyorsun? Yani videolarımdaki gibi bir insan olduğumu mu düşünüyorsun?
Bir kere bu platform YouTube. YouTube'a giren insanlar genelde para için giriyor. Zaten kendi karakterini sergileyen samimi insanlar. Ben izliyorum genel olarak YouTube'u. Onları hoş buluyorum. O yüzden seviyorum samimi oldukları için. Senin samimi olduğunu düşünmüyorum. Bence kendi karakterini buraya sermiyorsun. Zaten ukala ukala davrandığın videolarım var.
Yani saygı duyarım, bir şey demiyorum. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Bu şekilde bir soru cevap yaptık. Arkadaşlar kötü yorum atmanın, linçlemenin bir manası yok arkadaşlar. Herkesin düşüncesi farklı olabilir yani böyle şeyler. Videoma katıldığın için teşekkür ederim. Ne kadar beni sevmesen de ben teşekkür ederim.
Rica ederim videomda bana yer verdiğin için.
Evet arkadaşlar, video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tarz videolar için yine like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.